Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Körfez Belediyesi tarıma desteğini arttırarak sürdürüyor. Son bir yıl içerisinde otuz ton buğday tohumu, ceviz ve kiraz fidanı, mazot desteği, ücretsiz toprak analizi gibi desteklerle üreticinin yanında yer alan Körfez Belediyesi şimdi de yüz bin ücretsiz sebze fidesini çiftçiye ulaştırdı.
Sağlayan AK Parti Kocaeli Milletvekilimiz Sayın
Çiftçiler dışında kent merkezinde kurulan standlarda da vatandaşlara ücretsiz olarak fide verildi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sevindikli'de gerçekleştirilen törende üreticilere seslenen Başkan Şener Söğüt, desteklerimiz devam edecek ifadelerini kullandı.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Tahir Başkanımız inanılmaz destekler veriyor. İşte gübreden mazota, tohumdan özellikle yem bitkisi tohumuna kadar, seracılığa kadar, endüstriyel tarım makinalarına kadar her türlü desteği yapıyor. Özellikle hem hükümetimiz hem Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz hem de Körfez Belediyesi olarak bizler tarım ve hayvancılıkta üreticimizin her zaman yanında olduk.